Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ee, yeni sezondayız. Fanny oynayacağız. Ee, çok fazla kalmıyor. Ee, takıma full şey atmış, epic atmış. Yani çok kötü takımlar denk geliyor. Çok maç kaybetmeye başladım böyle. Bir de solo giriyorum. Bazen iki, bazen üç. Yani hiç değişmiyor. Her şey aynı. Gelen insanlar çok aşırı kötü. Karşıdakiler de kötü. Yani bizimkiler daha kötü olduğu için kaybediyoruz. Ee, zaten Fanny de eski Fanny olmadığı için tek bir standa ölüyor hemen. Ee, çok çabuk düşebiliyor hero. Ondan dolayı çok böyle istediğim gibi olmuyor açıkçası her şey. Ee, şimdi <clears throat> maçı kazanmaya bakacağız. Ee, yeni sezon dediğim gibi kasabildiğim kadar kasacağım bu sezonda. Ee, karşıda Franco vesaire var. Saber benim için son pickten aldılar ikisini de. Ama bu bir şey ifade etmiyor. Hani sırf böyle bir, bir hero için Franco ile şey almayın bence. Çünkü hani normal oynayacağın hero'yu belki daha fazla oynayacaksın. Sırf Fanny için almak çok saçma geliyor bana. Çünkü bir ulti bana atacaksın. E, diğerleri yani takım iyi oynarsa kesecek. Mesela bak Franco burada. Keselim bunu. Kes. Bak fiske atmasına da izin vermedim. Tamam, adam benim red'e gitmiştir büyük ihtimalle. Şunu hemen alayım ben. Sonra benim mavi şey red'e doğru gidelim. Neyse, e, çekiliş yaptık. E, çekiliş yapan arkadaşları tek tek ekledim ben. E, hangi, kim eksik kaldı onu tam şey yapmadım. Ona tekrardan bakmam lazım. Eklediğim arkadaşlara yedi gün sonra e, yıldız üyelik kartlarını atacağım. O yüzden hemen şu an anında beklemeyin. Çünkü yedi gün bekleme şeyi var. Şunu kestim. Çok güzel. Tamam, çok güzel bir başlangıç yaptık bence. Hemen gidelim. Red'i almıştır zaten. O amacım burada bir fight olursa fight'a katılmak aslında. O, kaçırdım bak, yeni almış zaten. Şura, o Saber Bey merhabalar. Şunu kestik mi? Çok güzel. Tamam. Bunu da kestik. Yani adam geri düşmemek için benim ormanımı falan almak istedi. Yani doğrusunu yaptı aslında ama bir tık fazla oyalandı ve görüş verdi. Bu da benim onu görmemi sağladı. Neyse. Şöyle hemen e, mavim çıkacak. Şunu alayım ben. Haritaya komple hakim olmaya çalışıyorum. Evet, kim nerede, nasıl, ne kadar kasmış, hangi skill'i kullanmış, ultisini kullanmış mı falan onlara bakmam gerekiyor ki rahat rahat oynayabileyim. Bak Saber'ın ulti attığını zaten direkt şeye baktığımda görebildim. Normalde şu an gitsem keserim onu ama maviden sonra gitme taraftarıyım.
Evet. Selamünaleyküm beyler. Bu bir. Şu iki. Aa, bende kalmadı. Neyse. Hemen kaplumbağaya gidelim. Takım neredesin? Gençler. Gelebilen varsa çok iyi olur buraya. Çünkü ıı, hani çabuk çabuk keselim de oyunu hızlı döndürelim. Böyle oyun yavaş olunca sevmiyorum. Hızlı oyun en sevdiğim oyun tarzı. Çünkü hızlı oynayınca birçok gank atabiliyorsun. Çok çabuk öne geçiyorsun. Ve farkı inanılmaz açıyorsun. O yüzden hızlı oyun benim en sevdiğim şey. Aynı şey mesela futbol için de geçerli. Premier Lig niye şu an dünyanın en iyi ligi? Çünkü oyun çok hızlı oynanıyor. Bu da aynısı yani. Mantık olarak aynı. E, Saber gelirse keserim burada. Var mı gelebilecek baba yiğit? Ee, alt koridordalar. Aa, Saber alta gitmiş. Ben de hemen oraya gitmem lazım. Yani güzel bir başlangıç yaptık aslında. Bak dur dur. Dur. Hemen şuraya girmem lazım. Saber ulti attı. Gir aga. Franco'nun ultisi var ama sıkıntı yok. Bozdun. Helal sana Nata. Ben bir kişi alırım. Tamam. A D C iki. Ya şeyi Valeri kesmiş. Kaç kaç kaç. <laughs> A D C de vurabilirdim aslında. Ultim de duruyordu da enerjim bitti. Çünkü mavimin bitiş zamanı. Ondan dolayı bir tık eğer mavim olsaydı orada var ya hepsini silip süpürürdüm. Neyse. Ee, Saber'ın şeyini gördünüz zaten. Şey, Saber hemen Akdeniz'i alıyor. Neyse. Şunu alalım hemen. Maksat Saber tek ultiye gitmeyek. Ondan <laughs> dolayı. Bizim eleman da Saber'ı darlıyor. Kestim seni. Helal lan sana Yusufi. Helal lan Yusufi. Ama aşağıda da onu kestiler. Ben gideceğim gideceğim de. Şunu kesebilsem Allah'ın izniyle gideceğim. Dur bak o bak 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 bak. Ben geliyorum. Kardeşler merhabalar. Of. Tamam ölürsün sen. Tamam çok iyi kestik. Çıktık. Ee, değişik bir maç oluyor. Bilmiyorum, bizde tank yok zaten. Nata dolaş yapıyor. Güzel oluyor aslında. Ama karşıda böyle iki tane tank olunca sıkıntı olabiliyor. Yani her maç çekemeyeceği çok belli yani. Anlatabildim mi? O yüzden e, her maç almazsın. Geliyorum ona, saldırın gençler. Saldırın. Selamünaleyküm kardeşim. Öldün yani, kusura bakma. Tamam güzel. Üst koridora genge gittiler. Kesebilirler mi Badang'ı? Badang kesiyorlar bizim şeyde e, Zesk de beni çağırıyor. Geliyorum kanki. Sen ama ne kadar güzel mid oyuncusu ya. Ne güzel ayarladın sen öyle. Gel falan diyorsun. Bak gözlerim yaşarıyor bak. O kadar Epic'te o kadar oyuncu gördükten sonra bunları görmek Kankam ölür müsün? Bak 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 şuna bak. Normalde ona da girerdim ama şey, nasıl söyleyeyim sana? Ee, adamın ultisinin olduğunu biliyorum. Tek stun'a şimdi shutdown veririm. Sıkıntı, anlatabildim mi? Yani böyle çok da riske atmam. Çünkü shutdown bayağı <laughs> şu an herhalde yedi yüz altına kadar falan veriyor olabilir şu an benim shutdown. O yüzden vermemem lazım. Neyse, e, güzel şu an. Her şey bizim istediğimiz gibi. Şöyle şuradan. Evet güzel. Güzel, güzel, güzel. Güzel ulti at, at kanka. Atmadı. Ya bana niye atıyorsun ya? Bana niye atıyorsun? Dur şurada. Kankam seni unutmadım. <laughs> Bak. E, fightlarda çoğu insanlar önümdekine fokuslanıyor. Ben önümdekine fokuslanmam. Ben arkadakine fokuslanırım. Önümdeki zaten kesmişimdir veyahut da canı azsa bizimkiler kesiyorlarsa bizimkilere salar arkaya giderim. Çünkü önemli olan takımı öne geçirmek. Bak bununla ilgili size çok örnek gösterebilirim mesela benim oynadığım oyunlarda. O yüzden benim mantığım çok e, hani oyun anlayışımı seviyorum. Sen ne yapıyorsun kral? Güzel kestik. Orada çift tipi gördünüz mü? He he he. <laughs> Neyse. Ee, güzel. Şimdi e, en son şeyden bahsediyorum. Neyse. Şimdi çekiliş yaptık, tamam mı? Ben katılım sayısı yüksek olur dedim. Hani bir en azından bir elli üstünde olur bekliyordum. Abi yirmi sekiz kişi katılmış. yirmi yedi kişi katılmış. Yani inanılmaz şey az yani. Kankam niye salmıyorsun? Neyse. Yani çok az. Yani beklediğimden aşırı aşırı az. O yüzden bir tık üzdüm, üzüldüm. Gerçekten. Onu da alın, sakın bana vermeyin, tamam mı? Alırlar, vermezler. Ben mallarımı tanıyorum. Bak Zesk bırakıyor kaçıyor, bu diğer iki tane zeki. Bak bak şunun hareketlere bak bak bak. Sen Allah çarpsın bütün her şeyi hak ediyorsun. Dur şu fight bitsin. <laughs> Bak mesela arkadakine yoğunlaşacaksınız. Allah çarpsın her şeyi hak ediyorsun. Sen gidersin şeyi alırsın, kaplumbağa alırsın. Sonra seni böyle çekerler, ırzına da geçerler, tamam mı? Hak ettin yani. Alt koridora gidecektim. Baktım adamlar devam etmiyor. Vazgeçtim. Şimdi Nata gitsin oraya, kasılsın aslan parçası. Adam her şeyi yapıyor, ondan sonra ırzına geçiyorlar. Oğlum ben zaten giriyorum hani adamlar fokus atıyorlar bazen. O yüzden ben alsam ormancıyım hani daha iyi olur.
Bak. Geldi. Ulan ben çimendeyim sanıyorum, değilmişim. Bak Saber'a bak. Abi Saber azmanını görünce direkt topuk. Tamam mı? Çünkü ulti ile kesemese bile yanındakiler vuracak, kesecekler. O yüzden gerek yok öyle şeylere. Yani bakalım şu an yine bizim şeyler, bizimkiler mavi alıyorlar, aldılar. Hiç gel burada mavi al falan yok ha. Hiç öyle şeyler söylemeyin, tamam mı? Alt koridorda Saber ultisini attı. Bak yine bizim şey öldü. <laughs> Emrah'a çevirdiler adamı. Yemin ediyorum var ya. Emrah'a çevirdiler. <laughs> Giden gelen onu vuruyor. <laughs> Bütün ultileri ona atıyorlar. Ulan üzüldüm adama be. <laughs> Emrah koş, ulti atıyorlar. <laughs> Neyse. Adam biraz Emrah oldu. Ben şimdi var mı biri? Abi hiç kimse mi olmaz? Ee, beklediğim şeyi alamadım. Ya dedim orada bir kişi olur dedim. Aha ulti atacaklar sanırım. Selamun aleyküm. Tamam onu bıraktım. Oğlum ne yapıyorsun sen? Bunu alırım. Alırım, kestim. Çok iyi be. Normalde kule altına girip kule altından kesecektim. Öyle bir planladım hemen. <laughs> Çok güzel çekti. Kule altında planladım aslında almak için. Tamam mı? Sonra baktım şey, adam beni dışarı doğru itti. Olur tamam dedim. Franco selamünaleyküm. Ölür müsün? Ah. Aga be ölürdü. Neyse kaçtı. Bir sonrakine iniş. Ee, şöyle mavi. Mavi Allah'ın izniyle ilk kez ben alabilir miyim? Gençler. Bunlar pek salmıyorlar ama olsun. Yani almam lazım. Saber ulti kullandı. Yani şey de anlamıyorum yani. Bu liglerde Saber o kadar çok şey olmaması lazım. Kullanılmaması lazım ama kullanılıyor. Çünkü yani sadece bir tane ultisi var. O kadar, onun dışında çok böyle bir şey yok yani. Hadi gelin şuradan alalım diyeceğim de vazgeçtim. on iki Lord'unu alalım. Geri çıkın, almayın. on iki Lord'unu alalım gençler. Üst koridorda. O devam ederlerse onları keseceğim. Dur bak şurada oyalanmak için bunu keseyim. Devam ederlerse gireceğim oraya. Hadi. Devam edin hadi. Baba itler. Devam ederseniz ölürsünüz. Bak bende şey var. Mesela kule alamazsın. Almaya çalışırsan ölürsün. Öyle bir şey var. Ha, almaya çalışmazsan, kule altında durursan yaşama ihtimalin var. Yani o kadar da şey abartmaya gerek yok.
Evet arkadaşlar. Yani oyun hep şey bizim kontrolümüz altında ama hani çok da şey yapmadan bitirmemiz lazım aslında. Şurada biri bir şey, ne var burada? Hmm. Tamam hadi toplanın gençler, toplanın. Bizim Emrah <laughs> Saber birine ulti attı. Saber öldün sen kanka. Bak oraya gitti. Bizim Emrah'ı görünce kaçtı. Ama öldün ki. Çok şey. Lan çok geri iteledi beni sanki. Bir de minyon olunca gidene kadar minyonlardan enerji kalmıyor ki. Neyse şey yapalım biz. Ne var burada? Hmm. Neyse şeyde bizim Türkiye M T C'de falan Fanny oynuyorlar. Abi ben hiçbir tanesinin Fanny'sini beğenmedim şimdiye kadar. Herhalde bir Nexus alsaydı o çok güzel oynardı. Onda da ilk pick'ten Fanny banlıyorlar zaten. Şuraya girebilirim. Çok güzel pozisyon. Çok güzel. Kestim. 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 Ölümsüzlük al. <laughs> Ölmem. Aa lan manyak. Ana kaçtı be. Tüh. Kaç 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 kaç. Topuk. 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 Kankam beni kes gel. Penta atacağım gel. Gel hadi gel. Neyse gelmiyorlar. Neyse bir Nexus alsa onu beğendirdim herhalde. O da almadı. Çünkü direkt onu banladılar. Yani oynanan Fanny'ler de hiç hiç açıcı değil. Yani Titan aldı abi elli tane ip kaçırıyor. Öyle böyle değil. Yani aşırı kötü. Yani sırf şey olduğu için yani Fanny iki iple gidip ulti atıp bir kişi kesebiliyor ya. O yüzden adam o oynayabiliyor. Yoksa normal eski Fanny olsaydı mesela, enerjisi biraz fazla olsaydı, hasarı bir tık daha düşük olsaydı mesela hiçbir şey yapamazdı. Hiçbir şey. Çünkü adam ip atmasını bilmiyor ki. Aynı şey T N Z için geçerli. Yani T N Z de öyle. Şey ama sadece sağa sola gitti. Minyon ittirdi. Öyle şey. Yani ben beğenmiyorum açıkçası. Türkiye'de Fanny oyuncuları var mı? Bir iki tane var. Mesela Ryuga Iwatari var. Adam hesabı benden aldı. Adını bile değiştirmedi. <laughs> Yani eski adıyla orada bir, bir o iyi, iyi oynuyor. Hakkını vererek oynuyor gerçekten. Hakkını yemeyeyim çocuğun. Bir o güzel oynuyor. Var mı başka? Başka ben çok böyle tanımıyorum yani Fanny oyuncularını. Yani şu anda benim de bu liglerde böyle süründüğüme bakmayın. Benim takımım yok yani. Bir prem falan da yok. İki tane sağlam prem olsun. Neyse şunu başka. Ah ultim dönmedi. Ee, iki tane sağlam prem olsa veyahut da beşli bir sağlam takıma girsem çok iş yaparım diye düşünüyorum. Çünkü oynanan oyunlar belli. Adamların seviyesi de belli.
Bir de ben şey amaçlıyorum. E, suikastçı mainliği, mainlemeyi amaçlıyorum yani. E, ormanda suikastçı tabii ki tank falan alıyorlar, öne geçiyorlar ama e, hani ben suikastçı ağırlıklı oynamak istiyorum. Hani şey ben, lan şuna çok ihtiyacım vardı. <laughs> Tüh, alamadım. Yani benim amacım e, suikastçı ile oynayıp maçı şey yapmak, e, kazanmak yani suikastçıyla maçlara girmek. Tabii meta ne gerektiriyorsa o oynanır da hani e, suikastçı metasını daha çok seviyorum diyebilirim. Mesela karşıda suikastçı olunca daha güzel oluyor. Karşıda tank olunca sıkıntı şu, öne geçmen lazım. Öne geçemezsen gerçekten maçı verirsin. Hatta birkaç defa Baxi aldılar bir de şeye, ormana. Çok şey oldum. Hani nasıl söyleyeyim? Öne geçmem gerekiyordu. Öne geçmeseydim maçları kazanamazdım. Öne geçtim ancak öyle kazanabildik. Neyse tamam, bu da güzel. Ee, şöyle oradan çıkmasına yakın mavi alırsam daha iyi olur. Evet, haritadan bizim Emrah'a ne yapıyor? Emrah bir şey yapmıyorlar be. <laughs> Lan adam gerçekten Emrah gibi. Bak şimdi ilk önce bence onu öldürecekler. Çünkü öyle bir potansiyeli var, tamam mı? Adam ben Emrah'ım diye bağırıyor resmen. Tamam, Lord da çıktı. Artık kesebiliriz bunu da. Şuradan bekleyeceğim. Pozisyon, adamlar alttan ittirdiler. Orta gidiyorlar. Aha. Aha Saber koş. Saber. Saber ver. Lan oğlum Franco bak. Oğlum. Bak biz Emrah'ı yakaladı. Emrah teşekkür ederim. Lan dur artık lan lan Stan bak. Allah'tan kazandık var ya, yemin o kadar tilt edici bir şey ki. Ulan Franco ile tutuyorsun tutuyorsun. Sonra niye kanca atıyorsun lan? Zaten ultini atmışsın. Her şeyini attı. Neyse, bu da böyle bir maçtı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Bay bay.